Bilim insanları seksen beş yıllık patlamanın, Güneş kaynaklı en büyük patlamadan bir trilyon kat daha güçlü olduğunu tespit etti. Bilim insanları Güneş kaynaklı en büyük patlamalardan bir trilyon kat daha güçlü olan ve Jüpiter'den daha büyük bir gezegeni parçalayan devasa bir yıldızdaki seksen beş yıllık patlamaya yeni bir açıklama buldu. Aralarında Birleşik Krallık'taki Leicester Üniversitesi'nden isimlerin de bulunduğu araştırmacılar Jüpiter'den yaklaşık on kat daha büyük olan gezegenin, bir yıldızın yakınında aşırı buharlaşma geçirdiğini ve bu yıldızın şiddetli alevleriyle gezegenden kopan maddelerin yıldızın üzerine fırladığını belirtiyor. Yayımlanan çalışma yıldızların oluşumuna daha fazla ışık tutarken, gelişmekte olan güneş sistemlerindeki bu tür dev patlamaların bir düzine gezegenin ortadan kalkmasına yol açabileceğine de işaret ediyor. Araştırmada bilim insanları güneş sistemimizden yaklaşık bin iki yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan ve seksen beş yılın ardından parlaklığı önemli ölçüde artarken hala sönükleşmeyen F U Ori adlı ön yıldızı inceledi. Bilim insanları bu ön yıldızın parlaklığındaki artışın, ön gezegen diski adı verilen ve gezegeni oluşturan gaz ve toz bulutundan yıldızın üzerine düşen maddeden kaynaklanabileceğinden şüpheleniyor. Bu diskler büyüyen yıldızları daha fazla maddeyle beslerken gezegenleri de besliyor. Önceki gözlemler bu yıldıza çok yakın bir yörüngede dönen genç ve devasa bir gezegene dair umutlandırıcı ipuçları veriyordu. Bilim insanları, devasa bir diskin parçalanarak Jüpiter'den daha büyük ama çok daha az yoğunlukta muazzam kümeler meydana getiren yerçekimsel istikrarsızlıkla diskin çok uzağında oluşan gaz devi bir gezegenin simülasyonunu yaptı. Modelleme böyle bir gezegen tohumunun yerçekimi kuvveti nedeniyle çok hızlı bir şekilde ev sahibi yıldızına yönelerek içeriye doğru ilerleme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Ardından gezegen yıldıza, Dünya ile bizim güneşimiz arasındaki mesafenin yaklaşık onda biri kadar yaklaştığında yıldızın etrafındaki aşırı sıcak madde, gezegenin atmosferinin dış katmanlarını tutuşturuyor. Gezegenin parçaları daha sonra, yıldızı besleyen muazzam bir malzeme kaynağı haline gelerek, yıldızın büyümesine ve daha parlak ışıldamasına yol açıyor. Bu, tür bir patlamaya maruz kaldığı gözlemlenen ilk yıldızdı. Hali hazırda galaksimizin, bizim bulunduğumuz köşesinde oluşan diğer genç yıldızlarda meydana gelen bu tür patlamaların birkaç düzine örneği var diye belirtiyor.